Merhaba çocuklar. Sizle birlikte bir kuş yemliği yapmak fikri geldi aklıma. Kuşları dışarıda besleyebilmek için. Ee, bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet tuvalet kağıdı rulosu, birazcık pekmez, birazcık susam. Bunun için e, bunun yerine bir kuş yemi de kullanabilirsiniz. Bir adet yumurta fırçası, bir, bir adet kurdela. Şimdi ben sizin için dünden yapmış olduğum, çünkü bunun kurumasını beklememiz gerekiyor. Bir tane böyle yaptım. Bunun gibi yapacağız. Şimdi başlıyorum. Tuvalet kağıdı rulomuzu alıyorum ve yumurta fırçası yardımıyla üzerine pekmez sürüyorum. Sürdükten sonra susam olan tabağımı alıyorum ve tuvalet kağıdı rulosunun etrafına susamları buluyorum. Elinizle de böyle dökebilirsiniz. Buladıktan sonra bir peçetenin üstüne böyle dik olacak şekilde koyuyorum ve kurumasını bekliyorum. Ben sizin için dünden yaptığım kurumuş olan ruloma kurdelamı geçiriyorum. Ortasından şöyle. Sonra bunu üstten bağlıyorum ve dışarıda bir ağaca dalına asıyorum. Sonra da kuşların gelip yemesini bekliyorum. İşte bu kadar. Görüşürüz çocuklar.